Jackson Hole sonrası kritik Amerikan ekonomik verilerinin olduğu haftada Amerikan hazine tahvil getirileri, Delta varyantı, tapering odaklı haber akışı ve tarım dışı istihdam beklentileriyle dar bantta işlem görürken ekonomik veriler karışık sinyaller verdi. Haftanın son işlem gününde açıklanan Ağustos ayı tarım dışı istihdam verisi beklentinin oldukça altında kalırken ücretlerde yaşanan güçlü artış tahvil getirilerinde genişleme yarattı. Dolarda bir süredir devam eden zayıflık gelişmekte olan ülke kıymetlerini hafta ortasına kadar desteklerken sonrasında kar satışları biraz daha öne çıktı. Türk hazine euro tahvilleri de hafta başında daha iyi performans sergilese de daha çok lokallerin satışları ile bir miktar kar realizasyonu yaşadıktan sonra yatay bir seyir izledi. Ülke risk primi de hafta genelinde 365-370 bandında işlem gördü. Türk hazine euro tahvilleri Londra'nın geçtiğimiz hafta başında kapalı olması nedeniyle yatay başlangıç yaptıktan sonra zayıf doların desteğiyle oldukça güçlü işlem gördü. Getiriler 6 ila 8 baz puan aşağı gelirken 5 ve 10 yıl vadeli kıymetler sırasıyla %4.70 ve 5.85 seviyesine daraldı. Hafta ortası itibariyle EM genelinde biraz daha satış ağırlıklı işlemler olurken lokallerin de 10 yıl vadeye kadar hazine kıymetlerinde satış ağırlıklı talebi fiyatları baskıladı. Fakat yabancıların düşüşü tekrar alım fırsatı olarak değerlendirmesiyle kıymetler tekrar destek buldu. Tarım dışı istihdam verisi öncesinde ve sonrasında ise içeride açıklanan enflasyon rakamı sonrası yaşanan ufak satışlar haricinde hazine kıymetleri oldukça yatay işlem gördü. Şirket kıymetleri daha çok zayıf likitte ve fon talebiyle pozitif kalmaya devam etti. Zayıf likiditenin birçok kıymet genelinde hakim olması ufak alımların bile fiyatı desteklemesiyle sonuçlanırken finans dışı şirket kıymetleri de bir süre aranın ardından tekrar talep gördü. Lokallerin kısa kağıtlara olan talebi birkaç hafta öncesine kıyasla daha yavaşlarken daha uzun vadelerde yüksek fiyatlarda ilginin azalmasına neden oldu. Amerikan hazine tahvilleri tarım dışı istihdam verisine odaklanılması ile hafta genelinde daha dar bantlarda işlem gördü. Delta varyantının açılmaya olumsuz etkisi ve yabancıların talebi getirileri aşağı çekerken yatırımcıların kısa sürede kar realizasyonu geçmesi getirilerin 5 ila 6 baz puanlık bantta işlem görmesinde etkili oldu. 10 yıllık tahvil Ağustos ayında iki kez test ettiği %1.38 seviyesini yukarı kırmakta zorlanırken hafta genelinde daha negatif sinyaller veren istihdam rakamlarının ardından tarım dışı istihdam verisinin de beklentinin oldukça altında kalması ilk tepki olarak güvenli liman talebi yaratsa da ücretler kaleminin yüksek açıklanmasıyla oluşan enflasyon beklentisi tekrar kıymetlere satış getirdi. 10 yıl vadeli kıymet açıklama sonrasında haftalık bandı olan %1.27-1.33 arasında işlem görürken kapanışı %1.32 seviyesinden gerçekleştirdi. Enflasyon beklentilerinin zayıf istihdam rakamının önüne geçmesiyle uzun taraf daha çok satış gördü ve 30 yıl vadeli kıymet %1.94 seviyesine genişledi. Fed üyelerinin bu hafta yapacağı açıklamalarda zayıf istihdam verisine atıflar ve yüklü hazine ihraç ajandası hafta genelinde getirilerin seyrini belirleyecek gelişmeler olarak öne çıkıyor.